Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşında görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardım. Kirpiklerini eğerdim, bakardım, düşürdüm, iki mili Felaketim olurdu, ağlardım akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu ağlardı.